Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz gibi biz kahvemizi içtik, hazırlandık ve sonunda evden çıkabildik. Ben bugün erken kalktım. Ee, Samet de işten geldi. O iş yerinde yemeğini yemiş. Ben de hemen kahvaltımı yaptım. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Ee, Samet kahveme yetişti. O yüzden birlikte kahvemizi içtik, hazırlandık dediğim gibi. Şimdi evden çıktık. Şimdi mutfağım için tül perde bakmaya gidiyoruz. Aslında bugün Kemeraltı'na gitmek istiyorduk ama e, Kemeraltı'na gitmekten vazgeçtik. Karşıyaka'ya falan bakacağız perde. O zaman perdecide görüşürüz. Evet, İlk önce şu perdeciye bakalım. Şu işte istediğim perde aşkım. Arkadaşlar şöyle düz tül düşünüyorum ben mutfağım için. Şimdi bunun bir incesi daha varmış. Ee, onu getirecekler. Ona bakacağız. Ay çok güzel. Keşke salon perdelerim de böyle olsa. Aa aşkım bu da çok güzel.
Ama onun deseni varmış.
Onun belki düzü vardır, onu sorarız. Asıl istediğim bak bu benim.
Soralım bakalım onun düzü var mıymış. Perde arayışımız devam ediyor arkadaşlar. Şu an başka bir perdeciye geldik ve istediğim perdeyi burada buldum. Bakayım aşkım. Bu altı düz değil değil mi? Altı düz olacak işte.
Tamam, altı düz abla.
Onu ayarlayacak ya.
Altını görmeyeceksin, üstte her tarafı böyle.
Tamam, evet. Oraya böyle biye mi deniyor? Bir şey yapılacak.
Kurşun var altında.
Kurşun, evet. Bir de kendime kot ceket bakıyorum arkadaşlar. Bunu tek kalmış bu. Mankenin üzerinden çıkarttım. Hoşuma gitti aslında. Aşkım sen beğendin mi?
Ya.
Ben de beğendim. yüz beş lira bir fiyatı var sanırım bunun. Bir de Defacto'ya mı bakalım acaba?
Hı hı.
Of, hava bugün yaz gibi aşkım ya. Bu ne?
Evet.
Arkadaşlar biz perdemizi aldık. Kot ceketi de aldım. Ee, orada denemiş olduğum kot ceketimi aldım az önce. Ee, Defacto'ya baktım ama Defacto'dakiler çok hoşuma gitmedi. Böyle çok taşlıydı yani. Ben zaten böyle daha düz bir kot ceket istiyordum. Bundan önceki kot ceketim, aslında benim kot ceketim var. Şuraları zımbalı olanlardan belki bilirsiniz. Ee, ama kaç senedir giyiyorum yani. Ve aldığım zamanlar daha zayıftım tabii. Şimdi biraz kot ceketim artık dar gelmeye başladı. Tabii kilo aldım biraz. Ee, bir de artık çok küçük, hani modası da geçmişti yani. Şöyle bolero tarzı olan kot ceketlerimden vardı benim. Ama onu da yazın yine tişörtlerin üzerine falan giyerim aşkım belki.
Gelir gelir.
Yani ama bu aldığım biraz daha tabii ki uzun. Ee, daha biraz bol aldım böyle. Bol kesim aldım. Medium aldım zaten. Normalde small giyiyorum. Gözlüğümü takayım yine. Ama arkadaşlar var ya, perdemizi çok beğendik ve gerçekten çok uygun bir fiyata aldık değil mi aşkım?
Güzel.
Vallahi bayıldım perdeye gerçekten. O kadar çok perdeci gezdik ki.
iki yüz dediler, yüz liraya aldık ya.
Evet, iki yüz dediler. Hatta başka bir yerde üç yüz lira fiyat çıkardılar. Hiçbir farkı da yok yani. Aynı perde. Grek zemin, düz tül yani. Başka hiçbir şey yok. Uçları da kurşun olacak. Ee, bizim daha önce gittiğimiz bir perdeci abimiz vardı. Oraya gittik. Ve gerçekten çok uygun bir fiyat çıkarttı bize. yüz elli liradan e, kapıyı açtı. Biz dedik ki e, biraz daha indir. E, yüz otuz beş dedi. Olmaz dedik. yüz yirmi dedi. Hayır dedik. Düz, düz dedik. yüz liraya ver. Pazarlık falan derken e, biz kazandık ve yüz liraya aldık perdemizi. Şu an dikilecek. Hem de yoğun pile yapacak. E, yoğun pile olduğu zaman biliyorsunuz böyle daha bir şey oluyor. Hani yoğun oluyor yani pilisi. Nasıl desem ki? Hani duruşu daha güzel oluyor perdenin. Ama aslında benim istediğim pile, e, bugün öğrenmiş oluyorum ki S pileymiş. E, S pile böyle onun ayrı bir aparatı oluyormuş. Hani tamamen böyle silindir silindir şeklinde inecek. Ben o şekilde istiyordum aslında mutfak perdemi. Ama onun ayrı bir aparatı olduğu için bayağı bir masraflı olur dediler bize. O yüzden dediler ki yoğun pile yaptır. E, hani en azından ona benzer yine silindir gibi iner. Sadece üst kısmı yine böyle kare bas-, baskılı olacak. Hani pilerin şeyi yani bu, e, isimleri.
O şekilde perdemizi de aldık. Ee, çok şükür istediğim gibi oldu perdede. Salı günü dik- dikilecek. Salı günü teslim alacağız. İnşallah yetişirse salı günü alacağız. Şimdi Kipa'ya gidiyoruz. Ee, biraz Kipa'da gezeceğiz A V M'de. Çünkü hava gerçekten çok sıcak. Biraz dedik kapalı bir alana gidelim. Ve daha sonra Samet beni köfteciye götürecekmiş. Bakalım bugün neler yapacağız başka. Şimdi Kipa'ya geldik. Vallahi yaz gelmiş İzmir'e, yaz. Sevmediğim havalar geldi yine. Enerjim düştü benim. Sevmiyorum aşkım hiç ya böyle sıcak havaları. Kipa'nın içi serinmiş, güzel. Bu arada yeni küpelerimi taktım arkadaşlar. Nasıl olmuş?
Demeyeceksen geri gelince bin.
Dur bakayım. Evet, geri gelince bineyim. Bunlar dip dibe koymuşlar ki arabaları, bakar mısın mesafeye? Oradan giremedim yani. Şimdi Kipa'dan çıkıyoruz arkadaşlar. Ay sonunda binebildim. Kemerimi de bağlayayım. Şöyle sizi koyayım. İnşallah düşmezsiniz. Gitti. Şuraya bir telefon tutucu alacağız. Hala alamadık. Eksiklerimiz bitmiyor. <laughs> Böyle duruyor aşkım, iyi bari. Evet. Kemerimi de taktım ve sizi elime aldım tekrar arkadaşlar. Şimdi Kipa'dan çıkıyoruz. Kipa'dan sadece bir soğan aldık. Soğan indirimdeydi. bir doksan bir fiyatı vardı. Sadece soğan aldık. Ee, karnım da gitgide acıkmaya başladı. Şimdi e, Kipa'dan çıktık dediğim gibi. Otoparkta yine garaj günleri vardı. Ee, English Home'a girdik. Samet şimdi beni e, çalıştığı yer, yere götürüyor. Çalıştığı yerin yakınında çok güzel bir köy varmış ve harika köfte yapan bir köfteci varmış. E, hep oraya gittiğinde hep senle yemek istiyorum diyordu. O yüzden şimdi köfte yemeye gidiyoruz. Ali Ağa tarafına gideceğiz şimdi. Foça sayılıyor herhalde hayatım orası.
Foça foça gideceğimiz yer.
Foça, Kozbeyli sanırım gideceğimiz yer. Karnım da çok acıktı biliyor musun? Şu an nasıl yerim yani o köfteyi bilemem artık.
Biz gidesiye daha çok acıkırsın ya. Bir saat sürer yol.
Aynen, çok acıkacağım şimdi. Öyle şimdi çıkıyoruz arkadaşlar yola. O zaman köftecide görüşmek üzere. Ay arkadaşlar şunların güzelliğine bakar mısınız? Kuzucuklar, yavrular var. Ay çok güzel bir yere geldik şu anda ya. Bayıldım ben gerçekten buralara. Burası Çakmaklı Köyü arkadaşlar. Çakmaklı Köyü'ymüş. Bizim gideceğimiz Kozbeyli Köyü sanırım. Şu kuzuları görünce durdurdum Samet'i, dayanamadım böyle sevmek. Keşke sevebilsem yani bunları yakından.
Şu an doğayla iç içeyiz. Çok güzel gerçekten. Evet, aziz Allah. Şimdi Kozbeyli köyüne geldik arkadaşlar. Bir sürü köfteciler var burada. Var mı çıkış?
Var var var.
Biz şimdi köfteciye geldik. Bakın size şimdi nasıl göstereceğim. Manzarasını göstereceğim. Çok tatlı değil mi şuradakiler? Böyle küçük küçük koyunlar falan var.
Köfte
Şöyle bir bahçe. Tavuk var, kuzular var. Çok tatlı ya. Küçük böyle yavru kuzular var. O kadar hoşuma gitti ki. Yani manzarası çok güzel. Şu ileride deniz var. Aşkım her gün buraya mı geliyorsunuz yemeğe?
müsait oldukça geliyoruz. Güzel buranın köftesi çok güzel.
Evet, bazen evden getiriyor yemek. Çok güzelmiş ama manzarası gerçekten ve hava da çok güzel bugün.
Ben daha birazdan seni yukarı çıkaracağım. Oranın manzarası daha güzel.
Evet, o zaman şimdi köftelerimizi yiyelim biz. Çok acıktık çünkü. Biz yemeğimizi yedik. Arkadaşlar gerçekten köftesine bayıldım. İki tane dürüm yedim ben. Samet de iki tane dürüm yedi. Ben düşünün yani iki tane yedim.
Bir tane vallahi.
Çok güzeldi iki tane köfte dürüm. Bir de yayık ayran içtik. Çok güzeldi.
Gel şuradan şu caminin oraya çıkalım. Or- oradan bakalım manzara.
Aynen. Şimdi biraz gezeceğiz. Ee, yukarılara doğru çıkıyoruz. Bakalım çekmeye çalışacağım size. Şurası ne?
Orası çok güzel bir ev, evet.
Değil mi? Ay gerçekten bayıldım bu eve. <laughs> Of. Aşkım. Bir tane daha uçarsa tepeden. <laughs> Gelemiyorum. Selam. <laughs> Aşkım gelemiyorum oraya. Bunlar ısırmasınlar. <laughs> Maydanozun ataları bunlar. <laughs> Ya şuna bak ya. Aa, onlar benden korkuyor, ben onlardan.
Şu tepeye çıkıyoruz şimdi de arkadaşlar. Yokuş burası. Bayağı bir yoruldum. Ayvalık'ta da böyle olmuştum. Bundan, bundan bir sene önce geçen yaz Ayvalık'a gitmiştik. Orada da böyle yokuş çıkmıştık bayağı bir. Değirmenler falan, hatırlıyor musun aşkım onu? <laughs> Arkadaşlar size manzarayı göstereceğim. Bayıldık bu gerçekten biz buraya. Normalde ben bu kadar yokuş çıksam bayağı bir yorulurdum ama burası gerçekten havası çok temiz yani. Ah, çok güzel. Şu an bir camiye geldik. Burası böyle hayratmış. Çok tarihi, çok hoşuma gitti. Deniz çarşaf gibi görünüyor. Arkadaşlar bakın pampaslarıma. Kocam bunları ne zorluklarla topladı bana, değil mi aşkım?
Vallahi dağları aştı.
Vallahi. Bir de ısırgan otları vardı orada. Bayağı bir zor kopardık ya. Uçuşuyorlar ama. Eve gidince bunlara saç spreyi sıkacağım ve şöyle uzun bir vazo alıp e, koymayı düşünüyorum eve. İnşallah güzel olur bakalım. Şimdi arabamıza bindik. Artık gidiyoruz. Hoşça kal Kozbeyli. Çok beğendim gerçekten Foça'yı. Ya Foça'yı biliyorduk ama Kozbeyli köyüne ilk kez geldik. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Çakmaklı ve Kozbeyli. Ee, yazın tekrar gelmek istiyorum. Yazın daha da güzel olacağını zannediyorum. Bayağı bir tepelere çıktık biz. Dere falan vardı. Hatta Samet neredeyse ormana girelim dedi. Hadi gel dedi, ormana da gidelim girelim. Yok dedim, yani oralara güvenemedim gitmeye. Açıkçası çok ıssız geldi oralar bana. Ama çok güzel bir gün geçirdik ya. Böyle yemek yedik, e, çayımızı içtik üstüne, gezdik. Harika bir gündü. Ve hani her hafta sonu yaptığımızdan çok farklı bir gün oldu hayatım bence.
Doğru.
Çok güzel oldu. Zaten Samet de hep böyle biliyor benim farklı yerlere gitmek istediğimi. O yüzden böyle e, artık yavaş yavaş her hafta sonu farklı yerlere gitmeyi düşünüyoruz bundan sonra. İnşallah Allah sağlık versin. Gezelim yani. <laughs> Gezmeyi seviyoruz. Kim sevmez ki gezmeyi zaten, değil mi? Şimdi yola çıktık arkadaşlar. Artık evde görüşürüz diyorum size. Ve sonunda evimize geldik arkadaşlar. Bugün gerçekten bayağı güzel geçti. Yorulduk ama gezdik. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bugün harika bir gündü benim için. Ee, gelirken size e, pampaslarımı göstermiştim. Gelirken dedik ki bu pampasları nereye koyacağız? O yüzden beş beşlik A V M'ye gittik ve oradan şöyle cam bir vazo aldık. Size vlogumu kapatmadan önce vazomu da göstermek istiyorum. Şöyle pampasların da boyları uzun olduğu için of, öyle bantlamışlar ki.
Evet, bayağı bir zor açtım arkadaşlar. Şöyle file yağı bir vazo aldık. Cam vazo. Bunu on beş liraya aldık. E, pampaslarını da boyunu biraz keseceğiz. İçine de sahilden taş topladık gittiğimiz yerde. Kozbeyli köyünde. Aşkım Kozbeyli köyü müydü? Çakmaklı.
Çakmakla topladım.
Çakmaklı'da orada taş toplamıştık. İçerisine o taşlardan koyacağız ve pampaslarımı koyacağım. Ama öncelikle pampaslarımı balkona çıkardım. Bayağı bir dökülüyor. Ee, üzerine saç spreyi dökeceğim. Daha sonra hemen etiketini <laughs> çıkarmaya çalışıyorum bu arada. Daha sonra yarın onları kuruduktan sonra içine koyarım diye düşünüyorum. Ve kot ceketimi de göstereyim. Aa, eve gelince kot ceketimi daha bir beğendim aşkım.
Çok güzel.
Evet. Kot ceketim de bu şekilde arkadaşlar. Zaten denemiştim orada, görmüştünüz.
Çok sade, güzel bence.
Aynen, renk tonu çok hoşuma gitti gerçekten. Güzel. Hem alışveriş oldu hem güzel bir gezme oldu. Artık ben de sizlere bugünlük burada veda etmek istiyorum arkadaşlar. Umarım beni buraya kadar severek izlemişsinizdir. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.